Kahramanmaraş'ımızın Ahırdağ Yedikuyular mevkisinde mevsimin ilk karı yağıyor. Gördüğünüz gibi yollar şu an için tamamen kar yağmış konumda ve Büyükşehir Belediyesi'nin kar temizleme araçları sabahtan beri görev başında ve yolu açmaya çalışıyorlar. İnanılmaz bir manzara. Gerçekten çok güzel. Evet, yanımda değerli gazeteci kardeşimiz Mesut Turul var. Mesut'um, güzel bir manzara değil mi?
Evet. Kesinlikle evet. Aslında bu yağışa muhtaç Kahramanmaraş uzun zamandan beri. Son 6 yılında en kurak dönemini yaşadık. Ve bu kış uzmanların söylediğine göre son 80 yılın en çetin kışın geçmesi bekleniyor.
Kurak. Evet.
Biz yağışa muhtacız. Şu anda Ahırdağ bölgesindeyiz. Yedi Kuyular Kayak Merkezi yerine de çok yakınız.
Kuyular.
Belediyeler de yolu açarak özellikle Bertiz'le Kahramanmaraş'ın ulaşımını sağlıyorlar şu an.
Şimdi Mesut'um, Yedi Kuyular biliyorsunuz her yılbaşı Dulkadiroğlu Belediyesi kar etkinliği yapar.
Evet. Aynen. Çünkü gerçekten çok yoğun kar yağışı olacağına inanıyorum.
Kahramanmaraş halkına da buradan bir seslenelim.
Şimdi burası soğuk gibi görünüyor ama gerçekten soğukluğu da vurmuyor. Şu an ara ara sis oluyor, geri açıyor.
Evet.
Ekipler de yolu açıyor. Tabii ki burada kar lastiklerini, zincirlerini takmadan gelmesinler ama hafta sonu şöyle bir dolaşsalar, bir karın, ilk karın tadına baksalar, tadını alsalar harika bir ortam olacak gerçekten.
Tadını alsınlar değil mi? Evet, çok teşekkürler. Evet, Kanal Maraş Yedi Kuyular bölgesinden seslendi.
Sağ olun.